Merhaba arkadaşlar, ben Alparslan Berat Özdemir. Heraklet'te siber güvenlik araştırmacısı olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle işletmeler için firewall cihazlarının önemi, firewall'un güvenlikteki, siber güvenlikteki rolü nedir, firewall cihazlarının özellikleri nelerdir, bunlardan bahsediyor olacağız. Öncelikle neden bir firewall ihtiyacınız var? Günümüzde dijitalleşen dünyada irili ufaklı bütün işletmeler ufak da olsa artık dijital varlık göstermeye başladılar. Yani en basitinden kurumunuz için bir web sitesi oluşturuyorsunuz veya bir dosya sunucusu oluşturuyorsunuz. Müşterileriniz için bilgilerinizi depolamak için bilgisayar sistemleri barındırıyorsunuz. Ve bunların çoğu internete bir şekilde bağlı oluyorlar. İnternete açık olarak dışarıdan da erişilebilir, içeriden üye olunabilir sistemler oluyor, e-ticaret sistemleri oluyor. Farklı farklı şekillerde birçok dijital varlık işletmeler gösteriyorlar. Bu kadar artan dijital bir çağda, bu kadar dijitalleşmenin arttığı bir çağda siber saldırganlar da saldırılarını arttırmakta. Gerek maddi amaçlarla, gerek farklı motivasyonlarla, yani verileri çalarak bu verileri satmak ve bundan para kazanmak isteyen kötü niyetli kişiler sürekli olarak interneti zafiyetli sistemlere karşı tarıyorlar. Hani özel botlar geliştiriyorlar bunun için. Otomatik olarak interneti tarayan, zafiyetli bir sistem var mı yok mu diye kontrol eden, otomatik saldırı yapan yazılımlar. Bu yazılımlar sürekli olarak internetteki bulunan açık sunuculara, web sitelerine düzenli olarak saldırılar deniyorlar. Yani siz farkında olmasanız bile belki de web sitenize her gün yüzlerce saldırı geliyor olabilir. Beklemediğiniz bir anda bu saldırılardan bir tanesinin başarılı olması ihtimaline karşı ve mağdur olmamanız açısından önceden güvenlik önlemlerini doğru bir şekilde almanız oldukça önem arz ediyor. İşletmeler büyüdükçe güvenlik çözümü ihtiyacı daha da fazla artıyor. Yani daha kompleks sistemlere hale gelmeye başlıyorlar. Yani çalışan sayısı artıyor, işletmeden hizmet alan kişi sayısı artıyor, ağların boyutları büyüyor, daha fazla insan faktörü işin içine giriyor. Bu tarz faktörler arttıkça sistem daha da büyüyor ve sistem büyüdükçe daha fazla servis ve daha fazla uygulama bu dijitalleşmenin içerisine dahil oluyor. Bu da sizin saldırı alabileceğiniz alanları daha da genişletiyor. Yani dijital varlığınız büyüdükçe daha daha büyük bir hedef haline geliyorsunuz aslında. Aynı zamanda bu güvenlik ihtiyacının yanı sıra veri güvenliği, veri gizliliği gibi ve verilerin saklanmasıyla ilgili devletin belirlediği bazı kanunlar ve yasalar var. İşletmeler bunlara uymak zorundalar ve bunlara uyulmaması durumunda çok ciddi büyük maddi cezalar söz konusu olabiliyor. Yani işletmeniz çok büyük cezalara karşı karşıya kalabiliyor. Firewall sistemleri hem sizin işletmenizin bu dijital varlıklarını korumak açısından hem de devletin belirlediği bu gizlilik ve güvenlikle ilgili regülasyonlara, kurallara uyma açısından işletmelerinizin ihtiyaçlarını karşılayabilen ürünler olarak karşınıza çıkıyor. Yani bir firewall cihazına sahipseniz bu firewall eğer gelişmiş bir firewall olsa, belli özellikleri karşılayan bir firewall olsa sizi yasal olarak da sorumluluktan kurtarıyor. Aynı zamanda dijital varlıklarınızın hepsini, yani firewall'ın arkasında olan hepsini büyük oranda koruyabiliyorlar. İşte bu güvenlik firewall'larla sağlanıyor. Tabii ki de siber güvenlik için sadece firewall'lar yeterli değil. Kendi sunucunuzdaki uygulamaları güncel, güncel tutmanız, gerekli sıklaştırma yöntemlerini uygulamanız, yetkilendirme sistemlerini doğru ayarlamanız, kurum içerisindeki kullanıcılara doğru yetkiler vermeniz, kimseye gereğinden fazla yetki vermemek, ayarların bozulmamasını sağlamak gibi konularda işletmelere büyük sorumluluk siber güvenlik açısından düşüyor. Firewall'lar bu büyük güvenlik çerçevesinde rol oynayan büyük bir unsur sadece ama tek başına var olan unsurlar değiller. Yani siber güvenlik bir bütün halinde oluşan bir şey. Firewall'lar bu bütünün bir parçasını oluşturan cihazlar aslında. Peki bu firewall sistemleri ne tarz firewall sistemleri? Bunlardan bahsedelim. Baktığımız zaman iki farklı firewall tipiyle karşılaşıyoruz. Yazılımsal firewall'lar ve donanımsal firewall olarak. Aslında ikisi de çok benzer şeyler. Yani hemen hemen aynı şeyler diyebiliriz. Çünkü donanımsal firewall'ların üzerinde de bir yazılım var. Yani aslında o da bir yazılımsal firewall. Fakat yazılımsal firewall'lardan farkı, donanımsal firewall'lar o yazılıma özel olarak geliştirilen bir donanım üzerine çalışıyorlar ve sisteme yük olmuyorlar. Aynı zamanda devre dışı bırakılmaları çok çok daha zor oluyor. Yani yazılımsal bir firewall'un çalıştığı bir sistem üzerinde sistemle, sistemle ilgili bir sorun oluştuğu zaman ya da sistem üzerinde herhangi bir zararlı bir yazılım çalıştığı zaman bu firewall devre dışı bırak bırakma ihtimaline ihtimal söz konusu oluyor. Ya da firewall'un aktif olduğu bilgisayarda var olan kullanıcı, o sistemi kullanan kullanıcı firewall kazara devre dışı bırakabiliyor. Fakat donanımsal firewall'larda bu tarz senaryoların yaşanması çok çok daha zor olduğu için daha güvenli sistemler olarak karşımıza çıkıyorlar. Hem sistemi daha az yoruyorlar, hem devre dışı bırakmaları daha zor oluyor ve hem de çok daha gelişmiş özelliklere sahip olabiliyorlar. Genel olarak firewall'ın çalışma mantığı yazılımsal firewall'larda çalıştığı sistem üzerindeki ağ trafiğini inceleyerek bu ağ trafiğinde zararlı gördükleri paketleri bloklarlar, engellerler ve bu şekilde sistemin güvenliğini sağlarlar. Genel olarak firewall'ın çalışma mantığı temel olarak budur. Donanımsal firewall'lar da buna benzer şekilde çalışıyorlar. Fakat dediğim gibi donanımsal firewall'un kendince bazı artıları var. Günümüzdeki firewall sistemleri artık çok gelişmiş seviyedeler. Yani sadece bu temel mantığının dışında çok daha fazla işlevleri var. Mesela sadece paket filtreleme yapmıyorlar. Bunun yanında web uygulama güvenliği, güvenlik duvarı var. Web, Web Application Firewall var. Saldırı tespit ve engelleme sistemleri var. Saldırı uyarı sistemleri var. Antivirüs sistemleri var. Yani sistem üzerinde de yani sadece gelen saldırıları engellemekle kalmıyorlar. Aynı zamanda sistemi düzenli olarak taradıkları için sistem üzerinde bulaşmış bir, içeriden bulaşmış bir zararlı yazılım var mı yok mu bunu da denetliyorlar ve varsa bunları temizliyorlar. V P N işlevi sunabiliyorlar. Yani kurumunuz için V P N sağlayabiliyorlar firewall'lar. Subnetting, yani ağınızın yönetimini kolaylaştırabiliyorlar. Yani ağdaki cihazları birbirinden izole ederek ağ içerisinde de güvenlik katmanı sağlıyorlar. Spam engelleyici, casus yazılım engelleyici ve kurumunuzdaki kullanıcılar ve hem misafir kullanıcılar hem de kurumunuzda çalışanlar için hotspot, internet erişim özelliklerine sahip olabiliyorlar. Yani tek bir firewall ürünüyle aslında, aslında işletmenizdeki birçok dijital soruna çözüm getirmiş oluyorsunuz. Sadece güvenlik değil, birçok farklı hizmeti de sağlayabiliyor bu cihazlar. Aynı zamanda bu firewall'ların loglama özelliği oluyor. Yani ağ trafiğini kaydediyorlar, bunları uygun bir şekilde saklıyorlar uzun bir süre ve bu sayede devletin belirlediği bu bazı internet sağlama kanunları ve kişisel verilerin gizliliği gibi kanunlarda da sizin tarafınızdaki sorumluluğu atmış oluyorlar üstünüzden ve cezalardan sizi kurtarıyorlar. elli altı elli bir sayılı kanun tarafından belirlenen regülasyonları sağlayarak bu kanun tarafından belirlenen kurallara sizi uyumlu hale getiriyor. Aynı zamanda K V K K'ya da sizi uyumlu hale getiriyor. Bu sayede bunlar tarafından oluşabilecek cezalardan sizi kurtarmış oluyorlar bu cihazlar. HERAKLET olarak U T M özellikleriyle geliştirdiğimiz skyron Firewall, işletmeleriniz için kalıcı, güvenli ve modern bir siber güvenlik çözümü sunmaktadır. İnternet trafik güvenliği tarafında hem web uygulama güvenliği, hem standart firewall özellikleri, hem paket filtreleme, hem dahili antivirüs, saldırı tespit ve engelleme sistemleri gibi özellikler sayesinde bir firewall'un barındırabileceği bütün güvenlik çözümlerini üzerinde barındıran skyron Firewall, güvenlik konusunda işletmenizi en iyi şekilde koruyacak şekilde geliştirilmiş. Bunun dışında işletmeniz için toplu alanda internet sağlama hizmetini Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ile entegre olarak T C kimlik numarası doğrulamalı sistemle sağlayan skyron Firewall, gerekli yasal düzenlemeleri yerine getirerek internet erişim hizmetini kurumunuzda güvenli bir şekilde sunmanızı sağlar. Bunun dışında elli altı elli bir sayılı kanun gereğince internet trafiğinin kaydedilmesi zorunluluğunu skyron Firewall otomatik olarak yerine getirir, logları güvenli bir şekilde saklar ve sizi elli altı elli bir sayılı kanunun getirdiği yasal sorumluluktan kurtarır. İşletmenizin ihtiyaç ve boyutuna göre ölçeklenebilir firewall cihazlarıyla bütçenize uygun farklı firewall modelleri mevcuttur. Kullanım ve yönetim kolaylığı sayesinde işletmeniz tarafından kolaylıkla ayarlanabilir. Yük dengeleme sistemi sayesinde aşırı yüklenme durumlarında sisteminizin çökmesini engeller. S S L V P N sayesinde de dışarıdan kurumunuza güvenli bir şekilde erişim sağlamanıza ya da herhangi bir uygulamaya doğru bir şekilde tünelleme yapmanıza imkan tanır. Bu sayede skyron Firewall işletmenizdeki yer alan bütün dijital varlıklarınızı üç yüz altmış derece tam bir şekilde koruyarak sizi siber saldırılardan uzak tutar ve mağdur olmanızın önüne geçer. skyron Firewall hakkında daha fazla bilgi almak için aşağıda yer alan bağlantılardan ya da ekranda görünen adresten ya da skyron firewall nokta com adresinden bize ulaşabilir, ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Hepinize güvenli günler dilerim.